Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle babamla buz patenine geldik. Şimdi ben buz patenine kayacağım. Kaymak için ilk önce dengenizi tutmalısınız.
Evet.
Tuttuktan sonra da kayacaksınız. Dengenizi tutarak kayabilirsiniz hızlıca. Ama çok hızlı kaymayın çünkü düşebilirsiniz.
Evet.
Düştüğünüzde de ben bir kere düşmüştüm. Bacağım böyle şey kızarmıştı ama bu sefer hızlı kaymayacağım.
Hadi bakalım başla Poyraz'cığım. Güzelce bir kay.
Şimdi kaymaya başlıyorum.
Komple bir tur at şöyle.
Şuradan başlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi kaymıştım şu etrafımızda. Videoma like atmak isterseniz videoma like atın ve aşağı butona tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.